Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Total Futbol'da dükkandan yetenek avcılarından paket açılımı yapacağız. Bu videonun uzun hali de gelecek. Siz çok istemiştiniz. O zaman hemen geçelim videoya. Evet arkadaşlar, buradan yetenek avcılarına başlıyoruz. Evet, ben teker teker açacağım. Orta saha dedik. Ara dedik. Ona evet. Bakalım ne geliyor. Belçika geldi. Evet, mavi oyuncu geldi. Çok kötü geldi. Kimmiş? Pablo. Bir tane daha açıyoruz. Bu sefer defans açıyoruz. Evet, bastık. Kim bu? Kaleci mavi. Yine en kötüsü geldi. Evet. Bir dakika, şöyle hemen geçeyim, evet. Evet, şimdi İngiltere'den atacağız. Evet. Evet, yine mavi oyuncu geldi. Çok kötü geldi. Oyuncu İspanya liginden açıyoruz. Evet. Hollanda. Kimmiş? Defans sarı oyuncu. Evet. İsmini biliyorsun onun. Top kontrolü. 75 üstüne açıyoruz. Hadi bakalım. Oo, Hollanda yine. Evet. Mavi oyuncu yine. Evet, bir dakika. Şöyle, hadi bu sefer de iki tane yapalım açalım. Evet. Fransa. Yine sarı oyuncu geldi. Geçiyoruz. Evet. Evet, hadi bakalım. Onayla dedik. İspanya. Yine mavi oyuncu geldi. Ya bu sefer hepsini izleyelim. Avrupa Ligi'nden boyu yani ortalama bir boy olan. Evet, İngiltere. Evet, sarı oyuncu geldi. Bakalım kim geliyor. Hadi bunu da izleyelim. Evet. Evet. Altın bir oyuncu geldi. Evet. Avrupa ve 26 şeyler. Evet, bakalım ne geliyor. Altın oyuncu mu? Evet, yok, mavi oyuncu geldi. En kötüsü biliyorsunuz mavi oyuncu. Evet, bu sefer de 31 üstü yaş ve 179 santim altın. Evet, bakalım. Fransa ve kırmızı bir oyuncu geliyor. İlk defa. Evet, bakalım kimmiş.
Evet. 80 üstü bir oyuncu gelirse mükemmel olur. Bakalım ki kim geldi? Evet. Bunun ismini okuyamıyorum. Çok karışık. Evet. Avrupa Ligi'nden 186 CM üstü, yani santim üstü. Haydi bakalım, bir kırmızı oyuncu daha mı? Evet, bir kırmızı oyuncu daha. Bakalım ne geliyor? Evet. Ve galiba sol açıkta oynuyor. Yok. Evet. 78'lik Moncayola. Evet. Bu da son paket açılımı olsun. Avrupa Ligi'nden boyu uzun olan birini açıyoruz. Evet. Mavi gelecek kesin. İspanya. Hadi. İspanya. Hadi be, kırmızı oyuncu. Bak, sarı geldi. Güzel. Defans. Ya bek ya defans. Evet. Stopermiş. Güzel. Öyle dedik. Evet, şimdi de bir takımımı göstereyim. Sonra bitireyim arkadaşlar. Evet, takım da böyle şöyle böyle. Mesela burada işte Pepe var, Salah var, işte Haaland var. Göstereyim böyle. Mesela en fiziği, fizik nerede? Ha, fiziği 88, bayağı bir yüksekmiş. Hızı çok yüksek. 96'ymış hızı. Evet, şimdi arkadaşlar tamam. Şimdi bu kadarlık yeter. Evet, bu videonun uzun hali de gelecek. Bay bay.